Hadi babaş. Afiyet olsun. Ne demiş Can Baba? Bağlanmayacaksın. Bağlanmayacaksın bir şeye öyle körü körüne. O olmazsa yaşayamam demeyeceksin. Demeyeceksin işte. Yaşarsın çünkü. Öyle beylik laflar etmeye de gerek yok ki. Çok sevmeyeceksin mesela. O daha severse kırılırsın. Ve zaten genellikle o daha az sever seni senin onu sevdiğinden. Çok sevmezsen çok acımazsın. Çok sahiplenmeyince çok ait de olmazsın hem. Hatta elini ayağını bile çok sahiplenmeyeceksin. Senin değillermiş gibi davranacaksın. Hem hiçbir şeyin olmasa kaybetmekten de korkmazsın. Onlarsız da yaşayabilirmişsin gibi davranacaksın. Çok eşyan olmayacak mesela elinde. Paldır küldür yürüyebileceksin. İlle de bir şeyleri sahipleneceksen eğer, çatıların gökyüzüyle birleştiği yerleri sahipleneceksin. Gökyüzünü sahipleneceksin. Güneşi, ayı, yıldızları. Mesela kuzey yıldızı senin yıldızın olacak. O benim diyeceksin. Benim. <laughs> Yani mutlaka sana ait olmasını istiyorsan tabii bir şeylerin. Yani mesela gökkuşağı senin olacak. İlle de bir şeye ait olacaksan renklere ait olacaksın. Mesela turuncuya ya da pembeye ya da cennete ait olacaksın. Çok çok sahiplenmeden, çok ait olmadan yaşayacaksın. Hem her an avuçlarından kayıp gidecekmiş gibi, hem de hep senin kalacakmış gibi hayat. İlişik yaşayacaksın. Ucundan tutarak. Bağlanmayacaksın. Ah Can Baba. Hadi Allah rahmet eylesin. <laughs> Yine öldürdün bizi.